Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımızda Bitcoin'den konuşacağız. Sonrasında Bybit borsasında bu hafta yapacağımız bir alım var. Onunla ilgili biraz bilgi vereceğim. Bu iki konuya girmeden önce bir konu hakkında bilgilendirmek istiyorum. Değerli dostlarım, ülkemizde biliyorsunuz dolandırıcılık had safhada. Ve bununla ilgili de bizim de adımıza açılmış çok fazla Telegram hesabı, Instagram hesabı, Twitter hesabı çok fazla var. Ve biz elimizden geldiğince bunlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Ama dolandırıcılar artık o kadar üst seviyeye çıkmış ki bu hafta yaşadığımız bir olay, bir dostumuzu 212'li bir numara aramış. Ve işte ben BYİNAN şirketinden Oya diye. Benim Oya diye bir çalışanım yok. Oya diye bir danışmanım yok. Ve bizim adımıza para talep etmiş. Değerli dostlarım, öncelikle ben aşağıya artık IBAN'ımı, yani şirketimin IBAN'ını bırakıyorum. Yarın bir gün birisi size arayıp da kripto talep ederse ya da işte IBAN atın gibi kelime, IBAN'a gönderin gibi kelimeler talep ederse diye bu dolandırıcılığın önüne geçmek için artık böyle bir çözüm bulduk. Benim şirketim BYİNAN Yatırım Danışmanlık Şirketi'dir. Hesaplarımda da tamamen bu yazar. IBAN'ımı da aşağıya bırakacağım. Bu IBAN ve bu isim haricinde hiçbir şekilde şahsa, isme, kripto, para hiçbir şey göndermeyin sevgili dostlar. Hatta bakın Telegram'da var. BYİNAN diye yazdığınızda yurt dışı kaynaklı 3 tane hesap göreceksiniz. Üçünün de benimle alakası yok. Hatta ona yazdığınız zaman gelen cevabın Translate'ten çevrilmiş olduğunu da göreceksiniz. Ve şöyle diyor, 10.000 dolarını ver sana bir hafta sonra 20.000 dolar vereyim. Yani buna hiç kimsenin inanacağını, itimat edeceğini düşünmüyorum. Ama artık bu dolandırıcılıklar çok fazla arttı. Biz de yakaladığımızda, gördüğümüz an direkt hemen avukatımıza verip hemen direktman savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz. Ama işte o günkü o 212'li numarayı biz girdik araştırdığımızda zaten dolandırıcı numarası diye kayıtlı. Yani bu tarz şeyler çok fazla sevgili dostlar. Bu yüzden sizlerden, değerli kardeşlerimden de ricam, birisi arayıp da sizi derse ki işte şahsi hesaba, şu hesaba para gönder, kripto gönder, asla kabul etmeyin sevgili dostlarım. Çünkü bunlarla mücadele et et bitmiyorlar. Birini bitiriyoruz, diğeri çıkıyor. Birini bitiriyoruz, diğeri çıkıyor. Bu yüzden de ben kendimce siz değerli kardeşlerimi, değerli dostlarımı korumak için böyle bir yöntem düşündüm. Bu yüzden de aşağıya hatta şöyle yapmayı düşünüyorum. Hem kripto adresimi hem de IBAN adresimi bırakıyorum. Bunları bırakma sebebim bunlar benim. Yani şirketimin. Bunların dışında birisi sizden bir adres, farklı bir şey verdiği an bilin ki sizi dolandırmaya çalışıyordur. Bunu özellikle belirtmek istedim. Sonrasında gelelim Bitcoin'e. Bitcoin artık iyice bir sıkışmış durumda. 19.000, 20.000, 19.000, 20.000. Zannımca bu hafta içerisinde bir silkeleme yaparlarsa şayet bir 17.500 desteğine geri çekeceklerdir. Çünkü şöyle bir şey var değerli dostlar. Tabii piyasada ve dünyada kripto yatırımcısı bilinçlendikçe bu tarz insanlar da bu tarz gruplar da ucuza sattırmak, milletin elindeki coin'i toplamak için elinden geldiğince çirkefleşiyorlar. Ve piyasayı olabildiğince geri çekmeye çalışıyorlar. Amaçları da tamamen 20.000'den de almış olan bir dostumuz olsun 40.000'den de 17.500'e geri çekip panik yaptırıp sattırmak. Buna bu hafta dikkat edelim. Bu hani %100 oluşabilecek bir senaryo değil ama böyle bir ihtimal var. Daha önce de bunu yaşadık. 17.500'e geri çekip malumunuz zaten birçok kişi de anında korkup zaten şu an birçok kişi işte Bitcoin 6.000 dolara düşecek diye bilinçsizce yazılarda paylaştığından dolayı haliyle herkeste korku oluşuyor. Hatta bulduğumda önümüzdeki haftalarda yakalarsam bu Bitcoin 6.000 dolara düşecek diyen insanları, bunların fotoğraflarını, sadece yazının fotoğrafını sizlerle paylaşacağım. Ve buradaki olayımızda sevgili dostlar, ilk başta sakın panik yapmayın, korku yapmayın. Bu hafta Ekim'in birinci haftası Çin tatiliydi. Daha önce de bahsettiğim Ekim'in ikinci haftasında artık bir piyasa bir toparlanmaya başlayacaktır. Ekim sonu Kasım başında güzel bir yükseliş göreceğiz ve ilk hedefimiz 27.000 28.000 dolar. Sonrasında bu direnci çok hızlı kırıp bir anda 32.000 dolara atacağız. Yani 11 ay bekledik. Artık son 3 haftamız, son 4 haftamız. Alım için de sevgili dostlar, pazar, pazartesiyi bekliyoruz. Hani hem yönettiğim WhatsApp gruplarımla hem de birebir özel danışmanlık hizmeti verdiğim müşterilerimle alım için pazarı, pazartesiyi bekliyoruz. Orada da amacımız daha düşükten yakalayabilmek sevgili dostlar. Bybit borsasına da gelince biliyorsunuz geçen hafta Bitget borsasından bir alım yaptık ve aldığımız coin %400 arttı. Yani 4 kat arttı bir anda ve bize de tatlı bir kar bıraktı. Bu hafta takip ettiğim bir coin var. İstediğim veriler oluşursa Bybit borsasından o coin'i alım yapacağız. İstediğim verilerin oluşmasını bekliyorum sadece sevgili dostlar.
Genellikle de şunu belirteyim. Ben böyle işte A coin borsasında bu var, B coin borsasında bu var derken alta linkini bırakmamın sebebi şu. Siteleri kopyalama işleri de çok fazla. Ve çoğumuz da bir siteye girdiğimizde yukarıdaki slash işareti var mı, HTTP'si var mı gibi şeylere dikkat etmiyoruz. Ben bundan dolayı link bırakıyorum ki o aradaki sahte site dolandırıcılığını da hani kaldırabilmek adına sevgili dostlarım. Bu Bybit'in de linkini bıraktım sevgili dostlar aşağıya. 100 dolar, 50 dolar artık neyse bütçeniz. Hazır edin sevgili dostlarım. Buradaki detay bu işte. Mesela Prime'da birçok dostumuz da alamadı. Nedeni de şuydu sevgili dostlar. Biz paylaştık. Şimdi Bitget olsun, Bybit olsun. Buralara para yatırmak için önce bir başka bir borsaya, Binance TR'ye para yatırmanız gerekiyor. Ve buradan Bitget'e, Bybit'e, OKEx'e atmanız gerekiyor. Tabii bu süreç yaklaşık 1 saatlik, yarım saatlik, o günkü ağ yoğunluğuna göre 45 dakikalık bir süreç. Tabii o an diyor ki akşam yaparım, yarın yaparım, gündüz yaparım. Ve Prime'da bakın bu yaşandı, Prime Coin'inde. Aldık, bir saat daha geçmeden önce %20 arttı, sonra bir anda %70'e çıktı, durmadı, bir anda %400'e gitti. Ya ne oldu haliyle? Buradan parayı transfer edene kadar coin zaten %400 artmıştı. Sonrasında sevgili dostlarım, hani malumunuz boğa sezonu yaklaşıyor ve ben öncesinde sizlere güzel bir sistem oturtmaya çalışıyorum. Bu yüzden diyorum Telegram kanalımıza hani üye olun, orada bir coin paylaştığımızda anlık görün. Örnek, biz önümüzdeki hafta bakın bu yaşanacaktır. Biz bir coin'i alacağız. Telegram kanalımızda paylaşacağız. Aradan 2 hafta, 3 hafta ya da 5 gün geçecek. Sonra bu videoyu izleyen dostum hiç Telegram kanalına katılmadan, o coin'in alış fiyatını söylememize rağmen hiç ona takılmadan en yüksekten alacak. Bunu engellemek adına Telegram kanalına katılın diyorum sevgili dostlarım. Orada en azından biz paylaştığımızda işte Prime'ı biz 0.07'den paylaştık. Yani 7 centten paylaştık. 38 sente sattık. Aradaki farka bakın değerli dostlarım. Tabii 30 sente satan da var, 25 sente satan da var. Hani karımı aldım, kâr cebe yakışır. Bu kriptodaki BYİNAN'ın cümlesidir bu. Yani benim cümlemdir. Kâr cebe yakışırı yapan da var sevgili dostlar. Ama buradaki detay ticaretteki gibi alırken aldığı fiyatı bilmek. Ama maalesef ki bazen ben bunu yaşıyorum. Bir coin paylaştığımızda o coin'in o günkü fiyatına bakmadan, bizim alış fiyatlarımıza bakmadan belki 5 ay sonra gören dostum direkt alıyor. Ya da ya bu 20'deymiş, 25'e çıkmış, ben 25'ten de alayım 27'ye satayım. Hayır sevgili dostlar. Biz 20'den paylaştıysak 20'den almaya çalışın. 25'ten alınacak olsaydı 25'ten paylaşırdık. Rakamlar örnek.
Bu yüzden bunlara dikkat edin sevgili dostlarım. Aşağıda Bybit borsasının linkini bıraktım. Bu boğa sezonunda nerede fırsat var, nerede istediğimiz ucuz, hacimsiz kalmış, unutulmuş coin var. Bunları hep bu şekilde toplayarak elimizdeki coinlerde zarardaysak zararı telafi etmek, kârdaysak kârımıza kâr koymaya çalışacağız. Sonrasında değerli dostlarım bir konu daha var. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Bakın birçok videomda bunu söylüyorum. Şu anki fiyatlar, bunlar benim düşüncelerim. Şu anki fiyatlar altcoin sepeti yapmak için çok uygun fiyatlar. Bir yıl sonrasını hayal edin, öngörülü olun. Bir yıl sonra bu fiyatlara keşke ile başlayan bir cümle kuracağız. Keşke bir sene öncesine geri dönseydik de daha çok alsaydık diye. Çok basit bir örneğini vereyim. Waves 55, 59, 60 dolardan düşmüş 3,5 dolara. Rusya oligarkların çok kullandığı 7-8 yıllık tarihi olan bir coin. Düşünsenize bir yıl sonra 10 kat artması. Banka bir yıla %15 verir. Basit bir örnek. Mantığını anlayın diye anlatıyorum. Altcoin sepetinde de doğru sepeti yapmamız lazım. Doğru coinleri koymamız lazım. Yani bir yıl sonrasında delist olmuş, bu silinmek demek. Delist olmuş coinleri sepetimize koymadan devam etmek lazım. Daha önce yaptığımız sepetler var. Üzerine geçen de bir sepet yaptık. Bu sepetlerin hepsi sevgili dostlar 2024'ün, 2028'in, yani geleceğimizi garanti altına almak. Geleceğimizde biraz daha nefes almak. Hepsinin mantığı bu. Bu yüzden de sağlıklı bir altcoin sepeti yapmak için telefon numaramız var. Bizimle iletişim kurun değerli dostlarım. Ve her videomda da söylediğim gibi sevgili kardeşlerim, para kazanılır. Bugün kazanılmaz, yarın kazanılır. Yarın kazanılmazsa ertesi gün kazanılır. Hani bu şöyledir. Bugün zarardaysak ömür boyu zararda olacağız diye bir şey yok. Bugün kârdaysak ömür boyu kârda olacağız diye de bir şey yok. Zararda olsanız da, kârda olsanız da yatırımlarınızı uzun vade yatırım yapmayı unutmayın sevgili dostlarım. Ve de sağlığınıza çok dikkat edin. Hepinize iyi günler ve iyi akşamlar diliyorum.